Nitelik AYT testlerimiz arkadaşlar. 25. soru. Tarihi olayın geçtiği döneme ait her türlü bulgu birinci elden kaynaklar kapsamında değerlendirilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kaynaklar arasında yer almaz diyor. Dikkat edin, tarihi olayın geçtiği döneme ait olması lazım. Yani direkt o dönemde yazılmış olması lazım. Burada D seçeneği Halil İnalcık'ın 20. yüzyılın sonlarında yazdığı Osmanlılar adlı kitap. Bu bir bilimsel çalışmadır. Birinci elden kaynaklar elde edilerek yapılmış bir çalışmadır ama kendisi doğrudan birinci el bir kaynak değildir. Çünkü olayı görmüş, yaşamış, bizzat olayın içerisinde bulunmuş kişiler veya o dönemdeki bir kaynak değildir. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevabımızdır. 26. soru. Aşağıdakilerden hangisi Asya Hun Devleti'nin özelliklerinden biridir? A seçeneği Orta Asya egemen olan ilk Türk devleti olmaları. Asya Hunları hem bildiğimiz ilk Türk devletidir hem de tüm Türkleri altında toplayan devletimizdir. Yani Orta Asya'nın neredeyse tamamına hakim olmayı başarmış bir devletimizdir. Sorunun doğru cevabı Adana. 27. soru. İslam dünyasında dini ve siyasi ayrılıklar baş göstermesinde gelişmelerinden hangilerinin etkisi vardır? Vakası Hazreti Ali döneminde yaşanmıştı. Hazreti Ali, Hazreti Osman'ın katillerini bulmak istemiyor diye Hazreti Ayşe, Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir biraz serzenişte bulmuşlardı. Hazreti Ayşe'nin devesinin etrafında Müslümanlar birbirlerine itiş kakış yaşamışlardı. Bu İslam dünyasındaki ilk çatışma. Yani siyasi bir görüş farklılığıdır. Sıffin Savaşı Muaviye ile Hazreti Ali arasındaydı. Yine Hazreti Ali dönemindeki bir gelişmeydi. Muaviye'nin halifeliği ele geçirmek için gerçekleştirdiği bir faaliyetti. Yine siyasi bir ayrılık. Kerbela olayı Emeviler döneminde, Yezid döneminde Yezid'le Hazreti Hüseyin arasındaki bir çatışmaydı. Burada da Şii-Sünni ayrımı ortaya çıkmıştı. Yani mezhepsel ayrım anlamında da ilk defa Kerbela'da ayrım yaşanmıştı. Dini, siyasi bütün ayrımları sorduğundan dolayı sorunun doğru cevabı Edirne. 28. soru. Osmanlı Devleti'nin yukarıdaki görevlilerden hangileri ulema sınıfına mensup değildir? Şimdi ulema sınıfı neydi? Alim. Yani okumuş, yazmış, işte müderris, efendim kadı, Şeyhülislam gibi. Yani daha çok ilmiye sınıfının temsilcileri olması lazım ulemada bulunanlar. Seçeneklerde defterdar mali işlerden sorumludur. Yani kalemiye mensuptur. Subaşı da güvenlik görevlisidir. Yani Seyfiye grubunun üyesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa.
29. soru yine bir neden sonuç ilişkisi. Aşağıdakilerden hangisinde verilen birinci olay ikinci olayın nedeni değildir diyor. <clears throat> Mısır'ın fethi coğrafi keşiflerin başlaması A seçeneği. Mısır fethedildiğinden dolayı coğrafi keşifler başlamadı. Coğrafi keşifler daha önce başlamıştı. Biz Mısır'ı ne zaman fethettik? 1517. Yavuz'un Mısır Seferi, Ridaniye Savaşı sonucunda Mısır Osmanlı hakimiyeti altına alındı. Ama 1517'den çok daha önce 15. yüzyılın son çeyreğinde coğrafi keşifler başladı. Hatta 1498'de de Amerika'yı. Dolayısıyla ikisi arasında doğrudan bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Doğru cevabımız Adana. 30. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin 19. Yüzyılına ait yukarıdaki neden sonuç ilişkilerinden hangileri tutarlıdır diyor bu defada. Öncül Sened-i İttifak ayanların resmen tanınması. Sened-i İttifak ayanlarla padişah arasındaki bir sözleşmeydi. Padişah bu sözleşmeyle ayanların hukuki varlığını, resmi varlığını tanımıştı. Neden sonuç ilişkisi var. Tanzimat Fermanı Osmanlı ülkesinde anayasacılığın ilk aşaması. Dikkat arkadaşlar, anayasal düzene geçilmesi demiyor. Anayasacılığın ilk aşaması diyor. Tanzimat Fermanı ile beraber monarşik gücün yetkileri kısıtlanmıştır. Daha da önemlisi hukuk üstünlüğü ilkesi benimsenmiştir. Hukukun üstünlüğü ilkesi anayasal düzene geçişin aşamalarından bir tanesidir. Dolayısıyla bu ikisi arasında da bir neden sonuç ilişkisi vardır. Kanun-i Esasi Osmanlı halkının yönetime katılması. Kanun-i Esasi birinci Meşrutiyet'in anayasasıdır. Meşrutiyetle beraber seçimler yapılmış, halk yönetime katılmıştır. Dolayısıyla 3 öncülde de neden sonuç ilişkisi vardır. Sorumuzun doğru cevabı Edirne. 31. soru. Yukarıdaki düşünce akımlarıyla bunların temsilcilerine ilişkin eşleştirmelerden hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülde Mehmet Akif Osmanlıcılık verilmiş. Mehmet Akif İslamcılığın bir temsilcisidir. İkinci öncülde Mithat Paşa İslamcıymış. Mithat Paşa da Osmanlıcılığın, Batıcılığın bir temsilcisidir. Yani bu iki öncül yanlış seçenekler. Ama Ömer Seyfettin Türk'ün temsilcisi, Fikret de Batıcılığın temsilcisidir. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne. İkinci sorumuz. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ilkeleri doğrultusunda ülke içinde ve dışarıya karşı siyasi idari kararlar alabilmek önemliydi. Bu nedenle bu kararları alabilme yetkisine sahip bir organın kurulması bir zaruriyettir denilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu kongrede idari ve siyasi karar alma yetkisine sahip kılınmıştır?
Günümüz açısından da baktığımızda idari siyasi kararlar daha çok hangi kurum tarafından alınır? Hükümet. Yani bunlar yürütme yetkisiyle alakalı görevlerdir. Yürütme yetkisini hükümet üstlenir. Milli mücadelenin başlangıcında İstanbul hükümetini kabul etmiyor. Dolayısıyla ait geçici bir hükümet kuruyor. O geçici hükümetin ismi de neydi? Temsil Heyeti. Sorumuzun doğru cevabı Bursa Temsil Heyeti. 33. soru. Yukarıdaki gelişmelerin hangileri anlaşma devletleri arasında görüş ayrılığına yol açmıştır diyor. Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresinin Yunanistan'a verilmesi. Daha önce gizli antlaşmalarda İzmir İtalya'ya bırakılmıştı. Şimdi Paris Barış Konferansı'nda İzmir'in Yunanistan'a bırakılması İtalya'nın diğer devletlerle, yani İngiltere ve Fransa gibi itilaf devletleriyle arasının açılmasına oldu. Görüş ayrılığı yaşanmasında etkili oldu. Fransa'nın Ankara Antlaşması ile TBMM hükümetini resmen tanıması. Sakarya Savaşı'nın sonucunda Fransa ile Ankara Antlaşması'nı imzaladık ama İngiltere ile herhangi bir antlaşma imzalamadık. Yani Sakarya'dan sonra İngiltere ile savaşmaya devam ediyoruz. Bu İngiltere ile Fransa arasında, anlaşma devletleri arasında bir görüş ayrılığı olduğunun göstergesidir. Sevr Antlaşması'nın Osmanlı hükümetine kabul ettirilmesi bu itilaf devletlerinin tamamının istediği bir şeydir. Burada bir görüş ayrılığı söz konusu değildir. Soru görüş ayrılığına yol açan seçeneği istiyor bizden. Doğru cevabımız Denizli. Son sorumuz 34. sorumuz. Bu soru tarzıyla daha önce başka bir denemede de karşılaşmıştık. Yine nitelik yayınlarının bir denemesiydi. Farklı bir soru tarzı. Yine öğretmenin bir ödevi, ödevin sonucunda öğrencinin her doğru cevabı için 5 puan kazanması gerekiyor. Biz öğrencinin cevaplarına bakalım. Tevhid-i Tedrisat Yasası kültür değişmesini kolaylaştırmıştır. Tevhid-i Tedrisat Yasası neydi? Eğitim, öğretimin birleştirilmesiydi. Eğitim öğretim faaliyetleri kültürün ilerlemesini, değişmesini sağlayan faaliyetlerdir. Tevhid Tedrisat Kanunu'yla eğitimin içerisindeki dini öğeler çıkartılıp eğitim laikleştirilmişti, karma eğitim modeline geçilmişti, ilköğretim zorunlu hale gelmişti. Bunlar kültürün farklılaşmasında, değişmesinde etkili olan faktörler olacak. Yani doğru tarafta bir tik olması gerekiyor. Burada doğru tarafta bir tik var. Laik devlet düzenine geçme amacı halifeliğin kaldırılmasına bir gerekçedir. Halifelik dinle siyasetin iç içe olduğu bir kurumdu. Bunun kaldırılması dini siyasetten uzaklaştırılmasıdır. Yine doğru tarafta doğru bir şekilde tik atılmış. İmtiyazsız, sınıfsız ve kaynaşmış bir ülke oluşturma amacı halkçılık ilkesinin kapsamında yer alır. Halkçılık toplumsal eşitliği sağlama yönelikti. İmtiyazsız, sınıfsız, ayrıcalıksız, kaynaşmış toplum ifadeleri de halkçılık doğrultusunda. Dolayısıyla doğru tarafta bir doğru tikin olması lazımdı. Doğru yerde.
Laik devlet anlayışı kişinin özel hayatında dindar yaşama zorunlu olmasını destekler. Laik devlet anlayışında arkadaşlar din ve vicdan özgürlüğü vardır. Yani isteyen istediğine inanabilir veya inanmayabilir. Herhangi bir zorunluluk yoktur. Normal özel hayatta. Dolayısıyla bunun yanlış olması gerekiyordu. Yanlış tarafa tik atılmış. Cumhuriyet döneminde tek partinin varlığı hükümetin denetlenmesini kolaylaştırmıştır. Tek parti meclis içerisinde tek başına. Onu denetleyebilecek herhangi bir organ, herhangi bir farklı parti olmadığından dolayı denetlenmesi gibi bir durum ortaya çıkmaz. Yanlış bir seçenek. Yanlış tarafta tik olduğuna göre öğrencimiz bütün soruları, Betül bütün soruları doğru yanıtlamış. 25 puanı hak etmiş demektir. Biz de denememizi bitirdik.